Konuş otur.
Bu şarkı nasıl bu kadar hit oldu? Nasıl bu kadar konuşuluyor biliyor musunuz? Aykut Elmas'a da bir bakmanızı istiyorum. Değineceğim.
Vay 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 vay. Demet ablam hoş geldin. Nasılsın, iyisin? Aynı be bizde. Sende ne var yok? Dobloyu ne yaptın? Ucuz.
Mesela Aykut Elmas'ın bu videosu şarkıya bir artı daha sağladı. Sefo zaten bu şarkı sözleriyle bu kadar konuşulacağını bence farkındaydı. Bazı şarkılar dalga geçildikçe, konuşuldukça daha çok insanın önüne düşmesini sağlıyor. Ki Sefo'nun kısmı tam internet kültürüne uygun, mimleştirilebilecek bir kısım. Demet Akalın'a bakıyorsun, özledim seni çok özledim diyor. La kadının kızı var, evli. Hani gerçekten birini aslında özlemedi. Ama biliyor ki bununla alakalı hani insanlar videolar çekerler, storyler atarlar. Böyle göndermeli işler hep böyle tutmuştur piyasada. Caddede turlamaktan bahsediyor. Caddede böyle piyasa yapan insanlar var. Arabada mesela bu şarkıyı çok kullanıyorlar. Niye? Çünkü hedefine uygun. Sefo'nun kısmı yani dinlediğim zaman saçma diyorum ama benim aklıma takılıyor ya. Gün içerisinde böyle vay vay Demet ablam hoş geldin diyorum. Günde 2 defa bunu yapıyorum. Psikolojim iyi değil benim.